Koza Altın Hisse Senedi hakkında dikkat çeken 8 detay. Ülkemizde altın çıkaran ve işleme hakkına sahip olan ilk madencilik şirketi olan Koza Altın İşletmeleri hisse senedi hakkında önemli detaylar paylaşacağım. Koza Altın Hisse Senedi ile ilgili olarak burada yer vermiş olduğum yorumların ve bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmaması gerektiğini baştan belirtmek istiyorum. Kuruluş tarihi 29 Eylül 1989 olan Koza Altın İşletmeleri, Koza İpek Holding bünyesinde işletilmektedir. Borsamızdaki en önemli madencilik hissesi olması dolayısıyla Koza Altın hisse senetleri işlem hacmi bakımından ciddi bir talep ile karşılaşmaktadır. Koza Altın İşletmeleri hisse senedi ile ilgili olarak burada hedef fiyat paylaşmayacağım. Bu önemli hisseye yatırım yapacak olanların hisseyi daha yakından tanıması amacı ile bir takım bilgiler paylaşacağım. Koza Altın hisse senedi ile ilgili olarak detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. 1. Koza Altın hisse senedi 2010 yılında sadece 13,18 TL seviyelerinden işlem görmekteydi. Borsamız gerçekten fırsatlarla dolu. Koza Altın hisse senedi 2010 yılında 13 TL seviyelerinde gezinirken şu anda 80 TL'yi zorlamaktadır. Yani 2010 yılında 100.000 TL'si olan birisi Koza Altın İşletmeleri hisse senedi yatırımı gerçekleştirseydi ve günümüze kadar korumaya başarsaydı parası şu anda 606.000 TL olurdu. Geçen 10 yıllık süreçte bu rakamın inanılmaz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. 2. Pandemi döneminde hisse 49,24 TL seviyelerine düşmüştür. Krizler her zaman fırsat doğurur sözüne cuk diye oturan Koza Altın hissesi pandemi döneminde 49 TL seviyelerine kadar düşmüştür. Bu dönemde alım gerçekleştiren yatırımcılar ciddi karlar elde etmişlerdir. Bu dönemde hisseye 100.000 TL yatıran kişinin parası çok kısa bir süre içerisinde 160.000 TL olurdu. 3. Hissenin FK oranı oldukça düşük.
Koza Altın hisse senedi fiyatı FK oranı ile kıyaslandığında oldukça düşük kalmaktadır. Bu önemli hissenin FK oranı sadece 6,22'dir. Bu FK oranı hissenin kısa bir süre içerisinde hızla yükseliş eğilimi içerisine girme potansiyeline sahip olduğunu göstermektedir. Birçok uzman yatırımcı FK oranı onun altında olan hisselere yatırım yapmaktan çekinmemektedir. 4. Hissenin 20 ve 52 günlük ortalamaları istenen seviyelerde değil. Koza Altın hisse senedinin 20 ve 52 günlük ortalamalarına baktığımızda hissenin son zamanlarda yatay bir seyir izlediği görülmektedir. 20 günlük ortalama 76,87 TL iken 52 günlük ortalama ise 78,12 TL'dir. Bu oranlar kademeli alış gerçekleştiren kişilerin yüzünü bu dönemde maalesef güldürmemiştir. 5. Koza Altın hisse senedi 2015 yılına kadar düzenli bir şekilde temettü ödemesi gerçekleştirmiştir. Bu hisse ile ilgili temettü beklentileri olan kişilere ne yazık ki olumlu bir haber aktaramayacağım. Çünkü şirket 2015 yılından bu yana yatırımcılarına herhangi bir temettü ödemesi gerçekleştirmemiştir. Şirket Yönetim Kurulu almış olduğu karar ile şirket karlarının yeni yatırımlarda kullanılması hususunda karar almıştır. 6. Şirketin yabancı yatırımcı oranı oldukça iyi. Koza Altın hisse senedi ile ilgili söylenebilecek en iyi şeylerden bir tanesi şirketin yüksek yabancı yatırımcı oranıdır. %45 gibi önemli bir yabancı yatırımcı oranına sahip olan bu önemli maden hissesi bu sayede çok fazla dalgalanma yaşamamaktadır. Şirketin oldukça iyi olan nakit kasası yabancı yatırımcıya fazlasıyla güven vermektedir. 7. Yatırımcılar şirketin son bir yıllık getirisinden çok memnun değil. Koza Altın Twitter ve forum incelemesi yaptığımda şirketin yatırımcılarının son bir yıllık getiriden çok fazla şikayet ettiklerini görmekteyim. Geçen yıldan bu yana sadece %7'lik bir artış gösteren Koza Altın hisse senedi borsada işlem gören diğer madencilik hisselerine nazaran çok fazla artış gösterememiştir.
8. Şirket son bilançosunda çok ciddi bir kar açıklamıştır. 1 milyar 447 milyon 93 bin TL kar açıklayan Koza Altın hisse senedi fiyatı bu denli yüksek bir kâra rağmen çok düşük kaldığı belirtilmektedir. Uzman yatırımcılar bu önemli hisse senedinin yakın zamanda ciddi bir çıkış yakalayacağını tahmin etmektedirler. Hissenin son zamanlarca ciddi işlem hacimlerine sahip olması beklentileri gözler önüne sermektedir. Böylelikle Koza Altın Hisse Senedi yorum incelemesinde bulundum. Sizlerin de Koza Altın İşletmeleri hisse senedi ile ilgili görüş ve düşüncelerini bekliyorum. Koza Altın Hisse Senedi fiyatı ile ilgili hedeflerinizi yorumlar aracılığıyla bizlere paylaşabilirsiniz. İçeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi ve kanalıma abone olabileceğinizi tekrardan hatırlatmak istiyorum.